Bir zamanlar ben senindim, sevdiğindim, sevgilindim. Bir zamanlar ben senindim, bebeğindim, meleğindin. Şimdi ise ne ararsın, ne sorarsın zalim beni. Şimdi ise ne gelirsin, ne görürsün hain beni. Bir zamanlar sevdiğindim, sevgilindim, her şeyindim. Bir zamanlar meleğindim, bebeğindim, her şeyimdin. Şimdi ise ne ararsın, ne sorarsın hain beni. Şimdi ise ne gelirsin, ne görürsün şu halimi.